Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle P K X'de iki tane uçan zırh alacağız. Çok heyecanlıyım. Bence hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen hiç vakit kaybetmeden hem şu uçan zırhın e, pembesini hem de sarısını, ikisini de alıyorum. Nehirde pembesi vardı. Ben hem pembesini hem de sarısını alacağım. İkisi de uçuyor ama ben çok seviyorum. O yüzden ilk pembesiyle başlıyorum. dört yüz elmas hemen verdim. Çantası, ayakkabısı, eldiveni, şapkası, altı, üstü. Gerçekten çok güzel. Hiç vakit kaybetmeden bunun sarısını da aldım gitti. Çantası, ayakkabısı, eldiveni, kafası, altı, üstü. Ve bitti. Gördüğünüz gibi bin dört yüz altmış dört elmasım kaldı. Hemen giymek istiyorum. Nehirde pembesini gördüğüm için ben sarısıyla yarışacağım arkadaşlar. Ve benim bu arada <laughs> kaçıncı sırrım oldu? Ama bu arada dediğim gibi arkadaşlar bu, e, bunu e, alma, almasını ben Prenses Duru'yla çekmeyeceğim. Fakat bu zırh nasıl alınır diye hiç vakit kaybetmeden bence bu videoyu izledikten sonra muhteşem üçlüde de kesinlikle izleyin arkadaşlar. Hemen sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş, on. Durun. Kafam, kafam karıştı. beş, evet. Aa, benim bu onuncu zırhım, bu şu da on birinci zırhım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden on birinci zırhımla bir yarış yapalım. Bir bakalım güzel kötü. İkisine de bakacağım ama ben ilk sarısına bakmak istiyorum. Bayağı uçuyor ama bence sanırım şu çingene daha güzel uçuyor. Çingene yani daha güzel uçuyor değil mi? Daha fazla uçuyor. Fakat bayağı güzel ama sizce dört yüz elmas verilir mi? Bilmiyorum, aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden ben bunun pembesini de denemek istiyorum. Pembesi de burada. Hemen bunu da deniyoruz. Şu şekilde hemen biraz gidelim. Bunun aynısı nehirde vardı. Aa, kulaklığım bunda kalmış. Sizce? Bunun güzel yanı arkadaşlar, uçarken pembiş pembiş kalpler sıçratıyor arkadan. Gerçekten çok güzel. Sanırım bunu çantasından yapıyor diye düşünüyorum. O sarıda da var mıydı öyle bir şey? Bakalım. Sarıda var mıydı? Sarıda Sarıda yok. Sarıda yokmuş. Neyse, bence arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden bu zırhla bir crazy run yapalım. Sizce arkadaşlar bu iki zırha sekiz yüz elmas siz verir miydiniz? Ben gördüğünüz gibi bir delilik yaparak tabii ki de evet, tabii ki de verdim arkadaşlar. Zaten ben de çok fazla harcamayacağım. Sadece bu videodan sonra bir tane daha e, elmasla bir e, zırh paketini alacağım. Ve ondan sonra da artık kafama göre dağıtıyorum falan diyormuşum. Aklımda bir iki daha şey var. Onları da aldıktan sonra ben de biriktireceğim. Çünkü tekrar tekrar dediğim gibi P K X'de de böyle geliyor ve sonra belki bir daha aynısı birkaç aya falan, aya diyorum, birkaç yıla gelebiliyor. Öyleleri de var. O yüzden ben biriktirme taraftarlarımdanım. Hemen uçma. Ya ben niye aşağıdan uçuyorum? Hep bunu nehirden taktiğini almam gerekiyor. Uçamıyorum. Kanka kaldım burada.
Hemen uçayım. Veya ya da zırhın özelliği böyle, ben bilmiyorum. Biri bana söylesin, ben mi yanılıyorum ya? Kulaklığı acaba taktığım için mi ki? Ne alaka? Bilmiyorum. Bir alakalar yaratmışım. Hemen şu sulara basmayacağım. O yüzden direkt uçacağım. Evet. Hemen buradan da uçuyorum. Bunun iyi tarafı arkadaşlar, kapılardan rahatlıkla Allah kapılardan rahatlıkla geçebiliyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Crazy Run'ı da rahatlıkla kolay bir şekilde bitirdik. Ve evet, hemen kırk beş liramızı ve doksan tane de ticket'ımızı alalım. Ve hemen buradan çıkalım. Evet. Sizce arkadaşlar, ben on üzerinden on veriyorum. Gerçekten hem pembe hem de bu sarı mükemmel iki zırhmış. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomuza kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.